Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı kutusunu birlikte açalım. Bakalım neler gelmiş. İlk defa şöyle şeffaf bir kargoyla geldi. Bakalım. Ferosmatik beyazlar için. Bu da numune. Şöyle. Didonat fındıklı. Sanırım bu yeni çıkmış. Yeni ürünleri genelde gönderiyorlar denememiz için. Şöyle mac cheese ranch çabuk makarna. Ay, bu çok güzel oluyor. Bayılıyorum. Sen de değil mi Çağla seviyorsun?
Evet, ben de seviyorum. Benim pakette de vardı.
Bol peynirli. Bir de şunlar da katalogları. Şu da multivitamin ve multimineral içeren takviye edici gıda. Bir tane.
Centrum.
Hı?
Centrum'un.
Evet, Centrum. Böyle bir tane göndermişler. Bu kutunun yıldızı bu arkadaşlar. Tüm cilt tipleri için arındırıcı etkili body lotion terapi body lotion diyor. Bunun fiyatına baktım. 305 lira arkadaşlar ama bu kutu bana 250 liraya geldi ve gayet hesaplı bir premium kutusu oldu benim için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.